Şöyle bir şey tespit edilmiş. Çalışan sayısı düşüyor giderek her ay ve her dönemde. Fakat ailelerle yapılan geçim endeksi vesaire anketinde de işsiz insan sayısının azaldığı görünüyor. Çalışan insan azalıyorsa işsizliğin yükselmesi lazım, değil mi? Ama toplumda yapılan ankette görülüyor ki işsizlik yükselmiyor. İşsizlik de düşüyor. Bu nasıl oluyor? Yani hem çalışan düşüyor, işsizlik de düşüyor. Ha, bunlar üç kağıt yapıyorlar, yalan söylüyorlar, insanları kandırıyorlara gidiyor hemen sonuç. Ama şunu hiç düşünen yok. O gidilen ve ankete tabi tutulan evlerde ne yapıyorlar? Bireysel becerileriyle kendileri çok çeşitli işler yapıyorlar. Ne yapıyor mesela? Diyelim ki iyi yemek yapıyorsa kendi küçük ekosistemi içinde yemek yapıyor, onu satıyor. Ya da spor yapmayı biliyor, öğrenmiş, gidiyor spor hocası olarak çalışıyor. Trainer deniyor. Veya müzikle ilgili partilere ya da organizasyonlara gidip ya D J'lik yapıyor ya müzik çalıyor. Fotoğrafçılık yapıyor, video çekiyor. Yani gördüğümüz gibi eğer bir beceri geliştirebilirsek dünyada ne olup bittiğini, bizim kaynaklarımızın ve olanaklarımızın, kapasitemizin ne olduğunu iyi değerlendirenlere ve bunu ne kadar istiyorsa o kadar geliştirmek eğiliminde olanlara aslında işsizlik diye bir şey yok. Burada tek önemli olan şey bizim hakikaten ne yapmak istediğimiz.